Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ela ile saklambaç oynuyoruz. Değil mi Ela'cığım? Şimdi ben sayacağım. Ela da saklanacak. Hadi birlikte sayalım. Evet, ben arkamı dönüp sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Beni bulamaz.
Önüm arkam. Solum sobe saklanmaya ne be? Nerede acaba arkadaşlar? Göreniniz var mı? Şurada mı acaba? Merdivenlerin orada mı? Şuraya da bakalım. Burada bir şey var sanki. Bakalım. Ela. Seni buldum.
Ay, daha. Uy.
Ela oradan düşersin ama. Hadi gel kaydıraktan kayıp şimdi tekrar sayacağız, tamam mı? Ben mavi kaydırakta sayacağım. Sen de saklan. Tamam mı?
Hayır, ben kayacağım oradan.
Hadi kayalım birlikte.
Sen daha çok maviden.
Arkadaşlar siz de Ela ile birlikte kayın bakalım. Hadi Ela kay.
Hayır, sen maviden kay.
Woo! Ela çok hızlı kaydı.
Şimdi sıra sende, ben seni tutacağım aşağıda.
Tamam. Woo! Biz de kaydık.
Tuttum.
Aferin. Hadi Ela şimdi ben sayayım. Şimdi sen say. Biz saklanalım, tamam mı? Arkadaşlarla biz saklanalım.
Oo anne, oysa değil.
Hadi ben tekrar sayıyorum.
Ben buradayım.
Hadi ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayın ebe. Evet, neredesin Ela? Aa, bakkaldaymış. Hadi gel. Birlikte gidip şimdi sen say, tamam mı? Hadi gel ben sayayım tekrardan.
Hayır bakalım.
Gel ben sayacağım.
Ben saklan.
Evet arkadaşlar biz sayıyoruz. Ela da saklanıyor. Şu çeşmenin orada sayalım. Evet. Şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya ne be? Nerede acaba bu Ela? Arkadaşlar kaydırağın altında mı? Bakalım. Hayır. Bisikletinde mi? Hayır, burada da yok. Bakkalın içinde mi? Hayır. Çöp kutusunun içinde olabilir mi? Hayır, burada değil. Salıncakta? Arkadaşlar Ela'yı görüyor musunuz? Ben göremiyorum.
Da beni bulamaz.
Şurada küçük bir fare gibi bir şey var. Burada çünkü Ela var. Bulduk arkadaşlar Ela'yı. Ela'cığım hadi gel kaydıraktan kayalım şimdi. Saklambaç oynamak bu kadar yeterli değil mi?
Anne. Ay düştüm.
İyi misin? Hadi gel kaydıraktan kayalım. Nereye Ela'cığım?
Göremiyorum ama anne.
Arkadaşlar Ela kaymak istemedi. Bakkala girdi.
Baba önümü göremiyorum.
Hadi Ela'cığım gel kayalım birlikte.
Elacığım? Ne oldu? Niye bu tarafa bakıyorsun? Hadi gel kaydıraktan kayalım.
Yani salıncaktan sallanalım.
Tamam, salıncaktan da sallanalım.
Ay.
Ay bak kazan düştü. Bir tanesini bırakalım burada.
Ya. Hayır.
Ama düşersin onlarla. Tamam hadi yürü bakalım. Çıkalım bakkaldan. Şimdi gidip sallanalım. Hadi koş bakalım.
Babam beni daha hızlı sallar.
Arkadaşlar ışık çok görünmüyor.
Babam beni daha hızlı sallayacak.
Hadi gel bakalım.
Hadi montları masaya bırakalım.
Gidiyoruz gidiyoruz saklan. Hadi gel bakalım. Sallanalım.
Hadi montları ilk önce masaya bırakalım.
Montları masaya koy bakalım. Aferin.
Babam beni daha hızlı sallayacak.
Hadi çıkalım.
Babam beni daha hızlı sallayacak.
Hadi koş salıncağa. Koş koş koş.
Ben diğerine bineceğim.
Tamam sen düzgün onunla bin.
Babam beni daha hızlı sallayacak.
Ben tutayım.
Babam beni daha hızlı sallayacak.
Bindin mi? Elini kapatalım. Sallayayım mı seni? Ela hadi en az yarım dakika elini yıkayı söyle.
Hayır.
Hadi en az yarım dakika elini yıka. En az yarım dakika elini yıka. Söyle.
Hayır.
Ellerin kirlenince. Nasıldı?
Hayır.
Koş hemen bay lavaboya. Yıkanınca ellerin. Ay. Oh ne güzel ferahlar. En az yarım dakika elini yıka. Hadi Ela paylaşmak güzeldir söyle. Paylaşmak güzel. Benimle birlikte söyle hadi. Paylaşmak güzel. Paylaşmak güzel.
Dondurma paylaşımı.
Hı. Azıcık da kardeşe ver. Paylaşmak güzel. Değil mi Ela?
Babam beni daha hızlı sallayacak.
Sen arkadaşlarınla, kardeşlerinle bir şeyleri paylaşıyor musun?
Hayır.
Neden? Akıllı değil misin sen?
Hayır.
Sen çok akıllı bir kızsın. Her şeyini paylaşıyorsun değil mi?
Dondurmaları da paylaşalım seninle birlikte. Tamam mı?
Hı.
Dondurmaları da.
Hadi Ela bay bay de. Kamerayı kapatalım. Bay bay de.
Hayır. Hayır, hayır.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Çok daha sonra.
Ela Baba kanalına. Evet hoşça kalın. Sen de hoşça kalın de Ela.
Ya hayır.
İlk videosu olduğu için biraz heyecanlı. Görüşürüz.